Korkma, sönmez bu uçaklarda üzerine al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızı parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sonu olmaz dökülen kanlarımız son eyler. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, benliğimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginleri sığmam taşarım. Garbın afakını sarmış çeçek duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi Selahattin var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dış kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı düşün altındaki binlerce güvensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki veda. Şöyle fışkıracak toprağı sıksan da şöyle. Can canına bütün varımı alsın da o da. Etmesin beni tek vatanımdan dünyada cüda. Ruhumun sende ilahi şu ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Ve zanlar ki adetleri şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secdelerde varsa taşım, her cayımda ilahi boşanır kanlı yaşım. Fışkırır ruhum müzeyit gibi yerden arşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalanan sen de şarkılar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımız sonra hilal. Ebediyen sana yok korkuma yok izmihlal. Hakkıdır aşılmış bayramı hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.